Edirne'deyiz. Bugün Edirne 200 bin kadar nüfusu olan Türkiye'nin önemli merkezlerinden biri. Avrupa ile geçiş yolu üzerinde geleceği parlak olan bir şehir. Ama hiç şüphesiz en büyük şehirlerimizden değil. 16. asırda böyle değildi. Edirne İstanbul'dan sonra İmparatorluğun çok önemli merkez şehirlerinden biri sayılıyordu. 16. yüzyılın Edirne'si bugünkü gibi Yunanistan ve Bulgaristan'a açılan kapıların başında değil, bütün Rumeli'nin merkezi konumundaydı. O Rumeli dediğimiz kıta da Bosna'dan başlar, Macaristan'ı kapsar, Tuna'nın aktığı bütün bölgeleri ve Akdeniz, Adriyatik, İonya'ya kadar uzanan bölgeyi içerirdi. Bu bölgeleri Edirne'nin ve Edirne'nin varlığının dışında düşürmek mümkün değildi. Edirne Osmanlı'nın tabiriyle orduların teessüs makarrı, bütün kervan yollarının bitiştiği bir yerdi. Hanları, kervansarayları ve kalabalık nüfusu ve etraftan çektikleri dolayısıyla medreselerin merkeziydi. Aynı zamanda başta Mimar Sinan olmak üzere en önemli klasik devir eserlerinin, yani 15. 18. yüzyıl arası camilerinin ve tekkelerinin bulunduğu yerdi. Bugün bunların sayısını tespit mümkün değil. 300 kadarının kayıtlarına sahih olarak ulaşabiliyoruz. 1700'e kadar çıkaranlar var. Şehrin hem yangın, hem zelzele, hem de harpler dolayısıyla ağır tahribat geçirdiği çok açık.
Edirne nedir? Hiç şüphesiz ki Asya ile Avrupa arasındaki en mühim merkezlerden biriydi. Önemli bir Roma kastrumuydu, bir kale şehirdi ve milattan sonra 2. yüzyılın başlarında Anadolu'da çok eserler yapan İmparator Hadrian bu şehri surları ve önemli eserleriyle yeniden ihya etti. O yüzden şehrin adı Adrianopolis, Adrianopol olarak anıldı ve Türk devrinde de Edrine ve Edirne olarak kaldı. 15. yüzyılda Edirne, payitaht Bursa'nın yanında ikinci büyük payitahttı. Çünkü 1358 yahut 61'de fethedilen şehir Avrupa'ya açılışın merkezi olmuştur. Ve Osmanlı Balkanlarda genişledikçe Edirne hem askeri hem ticari hem de sanayi merkezi haline gelmiştir. Osmanlı savaş sanayinin merkezi Edirne ve civarıydı. İstanbul'u fetheden toplar bile bu bölgede dökülmüştü. Şehir İstanbul payitaht olduktan sonra da önemini korudu. Dolayısıyla burada çok önemli camiler, medreseler, hangah ve kervansaraylar görüyoruz. Bir tek konuda bir noksan göze çarpmaktadır. Burada padişahlar hüküm sürdü. İkinci Ahmet saltanatını tamamen burada sürmüştür. Üçüncü Mustafa'nın tahttan indirildiği Edirne vakası bile adı üstünde burada geçmiştir. Üçüncü Ahmet'ten itibaren Osmanlı sultanları bir daha Edirne'ye dönmediler. Meşhum olayların geçtiği bir şehir oldu. Dördüncü Mehmet bu şehri çok severdi. Ama asıl önemlisi galiba İkinci Selim. İkinci Selim, Selimiye Camii'ni niçin burada yaptırttı? Görünüşe göre artık Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'nın ortalarını bulmuştu. Bu büyük Avrupa İmparatorluğu'nun idaresi için Edirne en uygun yer olarak görünmeye başlandı.
İstanbul'un büyüyenleri, zirai kaynaklara, beslenme kaynaklarına olan uzaklığı dolayısıyla bunalan saltanat erkanı Edirne'yi belki bir muhtemel başkent olarak görüyordu. Ve bu muhtemel başkentin ortasında Edirne kendi başına bir bütünlük teşkil edecek gibiydi. Bu yüzden dünyanın dahi mimarı Büyük Sinan'ın en büyük eseri burada yapıldı. Selimiye nedir? Selimiye'ye dışarıdan baktığınız zaman çok enteresan bir yapı görürsünüz. Adeta köpüklerden oluşan bir piramit. Zarif 4 adet minare ve bu minarelere İstanbul'dan gelen kervan ve sefer yolundan baktığınız zaman ikisi birbiriyle hizalanır, sanki iki minare görülür. Caminin kendi silüeti, zarif silüeti bir gerçeği ortaya koymaktadır. Merkezi kubbe dediğimiz tek kubbe etrafında gelişen yapı Romalıların icadıdır. Ama bu daha çok bir bardağın, silindirin üzerine konmuş bir yarım elma gibidir. En önemli örneği bugün bile geniş kubbesiyle bizleri hayran bırakan Roma'daki Pantheon'dur. O da gene milattan önce Agrippa tarafından yaptırılmasına rağmen 2. asrın başında Hadrian tarafından yenilenmiştir. Ondan sonraki mühim kubbe tabii ki Ayasofya'dır. Bu merkezi kubbenin kemerler ve sütunlar üzerine oturtulması bir trigonometrik harikadır ve Antemios'la, Trallesli Antemios'la Isidor'un bir icadıdır. Vaka ayakta kalış şansı bakımından 15. asra kadar bekleyen ve 15. asırda belki artık teknik olarak onu geçmeye başlayan Floransa Katedrali ile pek yarışamaz. Ama zerafette daha çok uzun zaman Ayasofya 1000 yıl kadar insanlığı büyülemişti. 15. asrın ikinci yarısında Floransa şehri büyük bir katedral yapmaya karar verdiğinde Mimarları bir türlü beğenemediler. Brunelleschi, zamanın dahi mimar ve mühendisi, buna talip oldu. Floransa Senyoryası kendisine şu şartı ileri sürdü. İtalya'da ağaç yoktur ve biz pahalı olan keresteyi sizin bu mimari yapı için iskele kurmanıza müsaade edemeyiz. Bu kadar paramız yok. Brunelleschi ben bunu iskelesiz de yaparım dedi. Tamamıyla ustalarının becerisiyle ve adeta milimetrik çalışmalarıyla taşı taşın üstüne koyarak Floransa Katedrali'nin muhteşem kubbesini tamamladılar. İki ucu denkleştirdiler. Ve 15. asırda bir harikayla mimari büyük bir atılım yapmış oldu. Ama bu yapıdan daha zarifi ortaya çıkacaktır.